Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlar bugün şöyle videoyu yolda başlattım. Böyle giderken bizim oraları bir göstereyim. Bir önceki videoda, yani bir öncekinin önceki videosunda artık yani buraları merak etmişsiniz. Bayağı bir hoşunuza gitmiş herhalde. Şu an işten çıktım, eve doğru gidiyorum. Eve aşağı yukarı bir 5-6 kilometre falan bir yolum kaldı. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama biraz camda açık gidiyorum şu an. Yani video bakarız artık ya, göstereyim ben size. Yani bu. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar, burası bizim köyün altında bir köy daha var. Yani eskiden bitişmiş bir köyler. Eskiden adı Uluçınar olarak geçiyormuş. Sonra şey yapmışlar. Ne diyeyim ben size artık. Ayırmışlar. Burası mesken olarak geçiyor. Bizim orası yukarı yayla olarak geçiyor. Yani ikisi birbirinden bağımsız bir köy olarak. Yani ikisinin ayrı muhtarlığı var. Şu an oralardan geçiyorum. Meskenden geçiyorum. Şöyle arkadaşlar, oralar hep tabii kurak bir zaman olduğu için biraz daha şey. Şöyle traktörlü amcalarımız geliyor. Şöyle bir dik rampamız var. Neyse. Sonra bizim oraya yaklaşırken devam edelim artık. Geçen hafta da geldiydim motosikletli arkadaşlar, kim biliyor. Burada ceviz ağaçları falan var. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı 1 kilometre falan bir yolumuz kaldı. Yani ne kadar yeşillenirse bizim köye o kadar yaklaşmış demektir arkadaşlar. Tabii bizim köy biraz daha yukarıda buraya göre. Şöyle bir dakika, müziğin sesini kısayım biraz. Yani şu viraj döndük mü birkaç virajdan sonra bizim mahalle köye geliyoruz artık. Yani büyükşehir statüsünden sonra mahalle olarak geçiyorlar. Bunlar bilginiz vardır. Yani bu kanallardan su hiçbir zaman eksik olmaz arkadaşlar. Yani biz sulak yerde yaşıyoruz. Zaten köyün girişini göstereceğim size. Bu köyün aşağıdan girişi, bir tane daha yol var. Orası şu an, daha doğrusu oraya giden yolda şey vardı, işletme vardı. Yol çalışması olduğundan dolayı o yolu pek kullanmadım arkadaşlar. Bak burası şuradan itibaren bizim köye giriş yapılmış bulunmaktadır.
Yollarımız biraz dar ama yapacak bir şey yok. Yani şu manzarayı görüyorsanız, ben sizi bunu yansıtabiliyorsam ne mutlu bana. Yemyeşillik arkadaşlar. Bak şurada buraya girdiğimde serinliği hissediyorum yani artık. Şöyle göstereyim bakın yukarıyla. Yani bizim mahalle artık. Çınar ağaçları boldur arkadaşlar. Yani köyümüze girmiş bulunmaktayız. Bundan sonra evde devam ederiz artık arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Şimdi arkadaşlar eve gelmiş bulunmaktayım. Tabi havalar biraz daha şey artık. Annemler, babamlar hayvanların bakımlarını yapmışlar. Bu ailemiz yemini yiyorlar samanlı. Şu albay arkadaşlar, kahverengi olan şu Kulu Bey. Annelerden gargız. Bizim hep şeyimiz. Şöyle bir arkadaşlar girelim. Bizim bu hastaydı. Bir önceki videolar bahsetmiştim. Şu an güzel bir şekilde çalışıyor midesi falan. Gelelim buraya. Korsan bayağı oldu herhalde görmediniz arkadaşlar. Korsan büyüyor yavaş yavaş. Orada da Ferdinand var. Küçük Ferdinand. Bak bunların arasında 15 gün mü öyle bir fark var. Ama tabi bu Holstein'e simental tohumlanmış bir hayvan. Çıkınca böyle bir şey oluyor. Bu çocuğumu nasıl sevdiriyorsun beni? Allah. Ha? Aman kızım, bu inşallah Allah nasip ederse inek olacak arkadaşlar. Böyle niyetimiz var. Aman çocuğuma, aman çocuğuma. Ferdinand kıskanıyordu arkadaşlar. Neyse. Emecek mi? Sen emdirmedin sana. Karnın tok herhalde. Bunlar yeni yeni bir şeyler yemeye çalışıyorlar arkadaşlar bakın. Ferdinand'ın önünde yem falan var, biraz dökmüşler. Bunlar yemler, samanlarını yediler. Sağımlar yapıldı. Bak demir yine üzerinde kalmış. Şunu alıvereyim. Bismillah. Bu demir olmadan rahat sağım yaptırmıyorlar arkadaşlar. Hemen pislet zaten temizlediğiniz durmuyor. Şurada bir yumurta var mı diye bakalım arkadaşlar. Şu kıyılar köşelere. Şu.
Şöyle arkadaşlar flaşımız. Lan beni yiyorsun inek. Aktifleştirelim. Şöyle ot damındayız zaten. Bakın şu öten bizim genç orası. Buranın haremi oldu artık. Bu taraf yani. Buraya bir tane yumurta var. Aha. Yumurta kabuğu var. Ne ayak lan? Bir şey yumurtalar mıymış? Bir tane var da onu ya annemler toplamışlar, biliyorlardı. Şöyle arkadaşlar. Tavuklarımızı açalım. Şöyle uzaklaşıyorum. Bizim mama gene grup olmuş. Yanımızdan düz geçti. Şimdi bunları açtık arkadaşlar. Çıktılar zaten. Şu hindi ne olmuş bakın. Bunu yapan bizim Kör Reis. Şöyle bir tavuk yumurtası var. Hemen şöyle bakalım buralara. Her yer tüy. Artık kışlık tüylerini alıyorlar arkadaşlar. Bazıları da rahatsızlanıyor. Şöyle bakın, şunda da var bir kırıklık. Onu yarın vitamin takviyesi falan yapalım. Şöyle bizim yakışıklıya bakın. 2-4 tane yumurta olmuş bugün. Şimdi arkadaşlar geldim çiftliğe. Aşağı bahçede biraz havuç tohum falan vardı. Onları getirdim buraya. Artık kışlık bahçeler başlıyoruz. Zeytinlerimiz. Arkadaşlar şöyle işte fidanları bitirdik. Pırasa fidanlarını. Şu anlık yani kışlık bahçeye başladık. Lahana vesaire falan filan. <clears throat> Uğraşam.
İçeri geçelim konuşalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi işte kışlık bahçeler başladık. Ondan o bahçe yaptığımız yerde biliyorsunuz pırasa fidanlar vardı. Onları şey yaptık artık. Yani bitirdik. Sezonu bitiyor zaten. Yani pırasa ekim zamanında geliyor. Orada toplam 1600 tanemli fidan çıktı arkadaşlar. Yani bağ olacak şekilde şu şekilde kalınlıkta bağlar oluyor. Yani şu borunun kalınlığını düşün. İşte onları sattık. Tanesi 10 liradan gidiyor arkadaşlar. O şekilde tabii burada daha fazla yapanlar var da biz uğraşabileceğimiz kadar yapıyoruz. Daha fazlasını yani kalabalık olmak gerekiyor arkadaşlar açıkçası. Ondan dolayı biz az yapıyoruz. Başka olarak ne var şimdi? Yani kışlık bahçe olarak lahana, akbaş yani brokoli, karnabahar, ondan sonra havuç, turp, bunları ekimler yapıyoruz şu an. Onlara başladık. Arkadaşlar yani kusura bakmayın, telefon çaldı. Dediğim gibi yani kışlık bahçeler başladık. Kışlar geliyor artık. Yani havalar soğumadan şu işleri halletmem lazım. <clears throat> Arkadaşlar aradığım boyutta, ondan sonra ayadığım cinste, standartlarda hayvan bulamıyorum. Yani bölgede yok denilecek kadar az simental hayvan. Bes yapmak istediğimiz için simental tercih ediyoruz. Bilmiyorum, birkaç kişi de Holstein vardı. Onlara bir bakacağım arkadaşlar. Yani anlaşabilirsek fiyatta falan onları getirmeyi düşünüyorum. Bunları sizlerle paylaşırım zaten. Ondan haberdar olursunuz. Bir de Fethiye bölgesinde şu an bir şap problemi var arkadaşlar. Yani Türkiye genelinde vardı da bizim Muğla bölgesinde şap diye yani Fethiye'de çıktı. Birkaç köy karantina altına alındı. Ondan da biraz tedirginim. Dışarıdan hayvan getirmek de istemiyorum. Yani durumlar böyle arkadaşlar yani. Bu videoda böyle bir kısa yapıp burada bitirmek istiyorum. Tabii ben yokken birkaç olaylar gelişti. Onları sizlerle paylaşayım. Mesela örneğin bir tane yavrumuz öldü. Nasıl öldü? Yani yavru derken şeyden bahsediyorum. Hint horozlarından. Hatta o kardeşlerin hiçbir tanesi hayatta kalmadı arkadaşlar. İlk bir tanesi hasta olup ölmüştü. İki tanesi birbirlerine kavga ederek öldürülmüşlerdi. Bir tanesi büyük bir tavuk dövüp öldürmüştü. Bir tanesi hatta kanadı kırıktı. Çolak ismini vermiştik. O çolak mesela dışarıda girmiyordu mesela akşamları. Diğer taraf duruyordu biliyorsunuz. O orada şey yapmış. Girmemiş. Bir akşam ona bir şey almış yani. Babam diyor köpek bayağı bir bağırdı diyor yani. Havladı diyor ateş.
Kalkıp gidip bakamadım diyor. Yani bizim oğlan büyük ihtimal tilki aldı arkadaşlar. Çolağı tilki aldı. Çolağın bir tane kardeşi kaldıydı. Onu da bizim Kulübali bildiğiniz ezerek öldürmüş. Yani babam elinden fark edip almış da aldığında şeymiş yani, can çekişiyormuş. Yani kestim diye can çekişmesin diye dedi. Yemedik yani. Onu da haşlayıp şey yapıp ateş vermişler. Mevzular böyle arkadaşlar. Yarın bir de şeyden bahsedeyim. Şu beyaz toprak olan bir yer var şu an görüyorsunuz orada. Geçen hafta onunla uğraştık arkadaşlar. Yani iki traktör toprak getirdik oraya. Akşam saat 11'e kadar orada toprak aktardım. Yani düzeltmesini vesairesini yaptık. O beni bayağı bir yorduydu. Ondan dolayı video işini aynı bir şekilde burada kapattıydım. Şşt. Fıstık. Arkadaşlar babam bunu aslan diyor. Onun garaşı diyor. <laughs> Herkes hayvanlar için farklı bir isim koymuş. Öyle gidiyor yani. Bakalım. Kameramız da orada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Okam 3960 mı öyle bir şeydi ismi. Sesli diyafon özelliği falan var. Güneş paneliyle çalışıyor. Bunlar da acıktı arkadaşlar. Şu önlerini iyice yesinler diye bekliyorum biraz onları. Yarın arkadaşlar güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Akşam amcam oğlunun yani kuzenimin şeysi var. Yarın akşam. Sözlenecek yani. Oraya gideceğiz. Yani her hafta bir şeyi koşturuyorum. Bir gün iznim var zaten. Onun da hangisine yetişeceğim diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Yani bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi merak ettiğiniz veyahut da öneriniz falan varsa yorum edebilirsiniz, yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Belli bir kitleye saygı ulaşalım. Daha güzel projelere inşallah imza atarız. Şu an böyle amatörce takılıyoruz biraz. İnşallah daha güzel şekilde gerçekleştiririz.